Türk Milleti'nin Şanlı Tarihi. Türk çocuğu ecdadını, atalarını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Mustafa Kemal Atatürk. Türkler iki bin yıldan bu yana tarih sahnesinde yer almış, dünya tarihine damgasını vurmuş şanlı bir millettir. Türk milleti asırlar boyunca üç kıtada eşsiz devletler kurmuş, tarihe unutulmaz zaferler kazımış, ayak bastığı her yere barış, adalet ve medeniyet götürmüş, dünya milletlerine örnek olmuştur. Şanlı tarihimizden Mete, Alparslan, Çağrı Bey, Kılıç Arslan, Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman gibi dünyanın takdirini kazanmış sayısız önemli lider gelip geçmiştir. Türk tarihinde tüm dünyaya ün salmış on altı büyük devlet dikkat çekmektedir. Günümüzde de Cumhurbaşkanlığı forsu on altı yıldızdan oluşur ve her bir yıldız şanlı Türk tarihinde kurulmuş olan bu devletleri temsil eder. Hun Devleti, Batı Hun İmparatorluğu, Avrupa Hunları, Ak Hunlar, Göktürk Devleti, Avar Devleti, Hazar Devleti, Uygur Hakanlığı, Karahanlılar, Harizmşahlar Devleti, Gazneliler, Büyük Selçuklu İmparatorluğu, Altın Ordu Hanlığı, Timurlar Devleti, Babur Devleti ve üç kıtaya hükmeden Osmanlı İmparatorluğu.
Sana selam ey şanlı Türk sancağı, sana selam ey şanlı Türk sancağı.
Türkler her dönemde kültür ve uygarlığın öncüsü olmuşlardır. Türk milletinin kültür birikimini derinden etkileyen en önemli unsur ise İslamiyet'in kabulü olmuştur. Müslümanlığa giriş Türk tarihinde çok önemli bir mihenk taşıdır. Türkler, örflerinin gereği olan dürüstlük, mertlik, cesaret gibi hasletleri İslam'ı yaşamaya başladıktan sonra daha da pekiştirmişlerdir.
Pek şanlıyız, pek şanlıyız,
Türk milletinin özündeki değerlerin Kur'an ahlakıyla birleşmesi, dünya tarihini derinden etkileyen gelişmelere yol açmıştır.
Pek şanlı.
Örneğin Malazgirt Savaşı, Türk tarihinde çok önemli bir dönüm noktasıdır. Bizans'ın iki yüz bin kişilik ordusuna karşı Selçuklu Devleti'nin kuvvetleri sadece elli bin kadardı. Sultan Alparslan bu durumda yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Cuma sabahı etkileyici ve coşkulu bir konuşma yaptı.
Kumandanlarım, askerlerim, biz ne kadar az olursak olalım, onlar ne kadar çok olursa olsunlar, daha fazla bekleyemeyiz. Bütün Müslümanların minberlerde bizim için dua ettiği şu saatlerde kendimi düşman üzerine atmak istiyorum. Ya muzaffer olur, gayeme ulaşırım, ya şehit olur, cennete girerim. Askerlerim, işte atımın kuyruğunu bağladım. Bir er gibi savaşa gireceğim. Üzerimde sultanlık belirtisi hiçbir şey yoktur. Şehit olursam üzerimdeki şu beyaz elbise kefenim olsun. O zaman ruhum göklere çıkacaktır. Ya Rabbi, seni kendime vekil ediyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda savaşıyorum. Allah'ım, niyetim halistir, bana yardım et. Sözlerimde yalan varsa beni kahret. Alparslan sayıca çok üstün olan Bizans kuvvetlerine karşı Türk savaş taktiği olan Turan taktiğini başarıyla uygulamış, Yüce Allah'a güvenip dua etmiş ve Türk milletine şanlı bir zafer kazandırmıştır. Malazgirt Zaferi sonuçları itibariyle hem Türk tarihi hem de dünya tarihi bakımından çok büyük bir önem taşımaktadır. Böylece Anadolu kapıları Türklere tamamen açılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar uzanan Türkiye tarihi başlamıştır. Artık Anadolu ebediyen Türk ülkesi olmuştur. Osmanlı Devleti ise üç kıtada dinleri, dilleri, kültürleri, ırkları farklı milyonlarca insanı barış içinde bir arada tutarak altı asır boyunca yönetmiştir. Geçmişte olduğu gibi bugün de Müslüman Türk milleti sabrı, imanı ve güzel ahlakıyla mazlumun yanında, zalimin karşısında yer alacak farklı kültürlerden ve kökenlerden gelen insanları adalet ve hoşgörü altında birleştirecek ve tüm dünyanın özlemini çektiği barış ve güvenlik ortamını oluşturacaktır. Türk İslam Birliği'nin kurulmasıyla yirmi birinci yüzyıl Allah'ın izniyle tüm Müslüman ve Türk halkları için aydınlık bir çağ olacaktır.
Allah yoluna cenk edelim, şan alalım şan. Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan.